Evet Alisan Hocam. Alisan Hocam. Hangi koydayız?
Şimdi burası eski Derya Motel.
Derya Motel.
Derya Motel Antalya'nın e, en e, lüks, en eski e, otellerinden biri.
Gözde. Peki şurada merdivenler var yukarıya doğru çıkan.
O Derya Motel'e çıkan e, merdivenler. Burada da platform varmış. İşte oranın müşterileri.
Hmm.
Buradaki en baş müşterisi de Zeki Müren.
Kim? Va, o yüzden buraya.
Güzide sanatçımız Zeki Müren.
O yüzden buraya.
E, onu da rahmetle analım.
Evet.
E, buraya biz kendi aramızda Zeki Müren'e geldik. Zeki Müren'e gittik deriz. Zeki Müren'in mekanına daha doğrusu.
Hmm. Şimdi ben bir yukarı çıkacağım. Arkadaşlar yıllar önce kullanılan eee, otelin merdivenlerinden çıkıyorum. Zeki Müren de buradan muhtemelen inip çıktı. Şöyle geliyor. Burada bir platform var. Aşağıdaki koyun güzelliğine bak.
Şu anda şu anda videodayız.
Videoda.
Evet, Levent hocamın çantası atladı. Arkasından Levent hocam hop Allah. Güvercini korkuttuk, yukarı kaçtı. Güvercini korkuttuk, yukarı kaçtı.
Elmayı atan bilir, şeftali satan bilir.
Evet, evet. Evet, Şahin şimdi aynı güzelliği yaşıyor.
Güzel kızın kıymetin kimsesiz yatan bilir.
Evet, muhteşem.
Bahçevan geldi, bahçevan geldi.
Muhteşem. Zeki Müren biliyor musun keyfini gerçekten?
Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül.
Evet Levent hocam, seni gelişine kadar çek. Bir kere daha atlayacaksın. Ondan sonra kapatacağız. Haydi bakalım. Oo, oo. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Ayvalarım sarardı, deli gönlüm karardı.
Babacım benim. <laughs>
Yarime nar yolladım, içinde kalbim vardı. Bahçevan geldi, bahçevan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Şu dağlar bizim olsa, yaprağı üzüm olsa, yarın uykusu gelmiş, yastığı dizim olsa. Bahçevan geldi, bahçevan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Düldül, düldül, sen düldül.